Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, sizlerin de tanıdığı ve bildiği üzere bugün dünyanın en mutlu insanı Erkan Demir'le birlikteyiz. Erkan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Harika. <laughs> Sizler nasılsınız?
Harika. Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Erkan Bey, neden dünyanın en mutlu insanı?
Mutsuz olmak için sebeplerimiz çok gibi bakılsa da aslında mutluluk kaynakları bizim içerimizde var. Yani var olan Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Herhalde sanallaşmanın getirdiği, internetin getirdiği, kaynakların çoğalması, birçok şeye erişim hızının daha fazla olması, insanları mutluluktan uzaklaştırıp daha fazla şeye sahip olması mutsuz etmeye başladı. Bu mutsuzlukların toplamında ben de geçmiş dönemde yaşamış olduğum mutsuzluklarda mutlu olmaya karar verdim. Dedim ki ben dünyanın en mutlu insanı olacağım. Ve bunun karar verdikten sonra da bir anda toplumda dünyanın en mutlu insanı Erkan Demir olarak seminerler, eğitimler, etkinlikler vermeye başladık.
Hı hı.
E, mutsuzluğu hak etmiyoruz. Aslında hakkımız bizim, hakkımız olan mutluluktan bahsediyoruz. Ve dünyanın en mutlu insanı olmaya karar verdim. Bunun da tabii ki bedelini ödedik, her günde ödüyoruz.
Evet. Gayet güzel. Profesyonel koçluk yapıyorsunuz. E, hangi alanlarda çalışıyorsunuz? Biraz yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi koçluk kavramı e, Türkiye'ye biraz yabancı geldi. Fakat e, son beş ya da on yıldır, e, özellikle son iki üç senedir e, Türkiye'de gündeme oturmaya başladı. iki bin on üç yılında meslek olarak kabul edildi. Biz de o mesleğin içerisine girdiğimizde e, insanlara bulundukları konumdan gitmek istedikleri konuma aslında e, psikolojik oksijen veren e, arkadaşlarız diyebiliriz. Profesyonel hizmet veren insanlarız. Bir insan neden koça ihtiyaç duyar?
Evet.
Ee, bizim işimiz akıl sağlığı yerinde olan insanlarla problemi tıkandığında çözüm arayan, e, nasıllara, nasıl sorusuna cevap arayan insanlar aslında. E, mesela şirketlere kurumsal koçluk yapıyoruz. E, üniversitelerde e, koçluk yapıyoruz. E, ilişki koçluğu yapıyoruz, yaşam koçluğu yapıyoruz, e, kariyer koçluğu yapıyoruz. Kariyerinde ilerlemek için bir yerde tıkanıyor. E, yeni bir yön çizmek istiyor, yeni bir pencere açmak istiyor, farklı bir pencereden bakmak istiyor. O zaman e, güçlü sorular sorarak, güçlü sorular sorarak e, gitmek istedikleri yolda içsel kaynaklarının keşfini sağlayarak kendi kaynaklarını kullandık, e, kullandırtıran profesyonel arkadaşlar diyebiliriz.
Evet.
E, hizmet veriyoruz bu alanda.
Hı hı. Birçok alanda aslında koçluk yapıyorsunuz.
Evet.
Sadece tek bir alanda değil.
Mesela Hacettepe Üniversitesi Gençlik Spor Kulübü Türkiye Eğitim Direktörüyüm. E, bakanlıklardan tutun da, e, büyük şirketlerden tutun da satış pazarlama olabiliyor bu, hiç fark etmiyor. Birçok şirkette e, bu alanda hizmet veriyoruz.
Hı hı. Peki sonuçları nasıl oluyor?
E, insanlar profesyonel koçluk hizmeti aldıklarında e, İstenilen o hedefi yakaladıklarında geri bildirimlerimiz çok yüksek, öyle söyleyeyim. Bugüne kadar bir milyonun üzerinde insana seminer vermişiz. Ee, Birçok kurumda, yetmiş sekiz ilde, Türkiye Cumhuriyetlerde, Kıbrıs'ta, buna benzer birçok alanda e, gezdiğimiz yerlerde hizmetler verdik ve geri bildirimleri gerçekten çok güzel. Ve Türkiye'de de zaten dünyada vardı. Türkiye'de de çok hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Artık şöyle söyleyelim, koçla meslek üstü meslek, yani mesleklerin üzerinde profesyonel destek veren birçok meslek. Yani bugün bir inşaatta çalışan bir mühendis ya da müteahhitten tutun da bir şirketin C E O'sundan ya da bir cumhurbaşkanlığına kadar, bir milletvekiline kadar birçok alanda hizmet verebilen bir sektör.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle dünyanın en mutlu insanı Erkan Demir'le gerçekleştirmiş olduğumuz sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.